Merhaba sevgili dostlarım. Hyundai de sene sonu itibariyle indirim kampanyalarına dahil oldu. Bildiğiniz üzere otomobil markaları fahiş fiyatlardan ve devletin kredi musluklarını kesmesinden dolayı müşteri bulmakta zorlanıyorlar. Bundan dolayı kampanyaların ardı arkası kesilmiyor. Hyundai bizi ilgilendiren dört modelde indirime gitti. Hyundai i on, Hyundai i yirmi, yeni Elantra ve yeni Kona'da gayet güzel indirimler yapıldı arkadaşlar. Bunların ikisi şu an Ö T V muafiyetli satışları ilgilendirirken, diğer ikisi de Ocak ayında yapılacak Ö T V muafiyeti üst limiti revizyonundan sonra etkili olacak indirimler. Hyundai i on tüm modellerinde elli bin T L indirime gitti. Hyundai i on'un giriş paketi olan Jump bir sıfır P S'in fiyatı yedi yüz yirmi beş bin T L'den altı yüz yetmiş beş bin T L'ye düşürüldü. Böylece manuel vitesli Hyundai i on piyasadaki en uygun fiyatlı otomobil oldu. Aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz yetmiş beş bin T L oldu. Piyasada Ö T V muafiyetli satılan otomobiller arasında en uygun fiyatlı araç olmuş oldu i on'un baz paketi. Otomatik vitesli başlangıç paketi olan Jump bir sıfır A M T'nin fiyatı da yedi yüz yetmiş bin T L'den yedi yüz yirmi bin T L'ye düşürüldü. Otomatik i on'un Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz bin T L oldu an itibariyle. Hyundai i yirminin manuel vitesli giriş paketi olan Jump bir nokta ikinin fiyatı sekiz yüz altmış bin T L'den yedi yüz seksen beş bin T L'ye düşürüldü. Yani yetmiş beş bin T L indirim yapıldı. Aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz otuz altı bin T L oldu. Otomatik vitesli giriş paketi olan Jump bir nokta dördün de fiyatı dokuz yüz yirmi bin T L'den sekiz yüz kırk beş bin T L'ye düşürüldü. Otomatik vitesli bu modelin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış dokuz bin T L oldu. Yeni Elantra'nın giriş paketi olan Prime bir nokta altının fiyatı bir milyon üç yüz doksan beş bin T L'den bir milyon iki yüz doksan beş bin T L'ye indirildi. Yani fiyatında yüz bin T L'lik bir indirim yapıldı. Böylece araç Ocak ayında yedi yüz yirmi bin T L'ye alınabilecek. İndirim yapılmasaydı araç yedi yüz yetmiş beş bin T L'ye alınabilecekti. Yeni Kona'nın da giriş paketi olan Elite bir nokta sıfırın fiyatı bir milyon altı yüz altmış beş bin T L'den bir milyon beş yüz yirmi bin T L'ye düşürüldü. Yani yüz kırk beş bin T L indirim yapıldı. Böylece aracı Ocak ayında sekiz yüz kırk beş bin T L'ye alabileceğiz. İndirim yapılmasaydı yeni Kona'nın giriş paketini bile Ocak ayında alamayacaktık. Yeni Ö T V muafiyeti üst limitinin belli olmasından sonra Hyundai böyle bir atılımla Ö T V'siz satış pastasından pay almaya çalışmış gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi neredeyse tüm markalardan indirim haberleri geliyor. Dövizin kısmen artmasına rağmen araç piyasasının tamamen çakılması yüzünden bu tarz indirimleri daha da göreceğiz. Çünkü bu rakamlardan araç satamıyorlar.
Markalardan indirim haberleri geldikçe sizinle paylaşacağım sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.